İnsan gökyüzünde uçan bir uçurtma gibidir derdi dedem. Kimi zaman sakin sakin süzülür. Kimi zaman rüzgar öyle sert vurur ki... ...yalpalaya yalpalaya uçar derdi. Ama mesele ne rüzgarda, ne gökyüzünde... ...ne de uçurtmayı sabit tutan kuyruğundaydı. Mesele ipteydi. bir ip. Sımsıkı tutunduğun bir ip. Bizim tutunduğumuz ip dedemdi. Dedem, Ciritçi Abdullah. Bir dedesi olmalı insanın. Ciritçi Abdullah gibi. Kaya gibi sapa sağlam bir dedesi. Rüzgarın en şiddetli vurduğu anlarda bile koşup gelen, kalbinden tutan bir dedesi olmalı. Bir ailesi olmalı insanın sarsıldığında, düştüğünde onu tutup kaldıracak. Nereye giderse gitsin onu hiç bırakmayacak bir ailesi olmalı.